Neler söylemek istersiniz?
Söyleyeceğim şey şu anda söyleyecek durumdayım. Çok sıkışığım. Zaten orada da bunları anlattım. Ben fazla konuşamıyorum dedim. Strese giriyorum dedim. Beni idare edin. Sonra genel merkezde zaten uğrayacağım. Orada başkanımla görüşeceğim. Ve ondan
Sen az konuşuyorsun ama öz konuşuyorsun Abdullah abi. Herkes seni konuşuyor.
sonra da yine izin isteyeceğim Cumhuriyet Başsavcılığından, Başsavcından Ekrem İmamoğlu'nu görüşmek istiyorum yani.
İnşallah.
Ben onun için geldim. Alabilirsem alayım. Almazsam Silivri'ye kadar gidip oradan dönüp geri geleceğim.
Abdullah amca, ben 7 gün Saraçhane'de her akşam 1,5 saat konuştum. Senin bir cümlede anlattığını anlatamadım vallahi. Senin slogan çok organik, bir cümleyle bütün süreci özetledin yani.
Ne mutlu o zaman başkanım anlattıysa ne mutlu. Aynen, aynen öyle.
Sen az konuşuyorsun ama öz konuşuyorsun.
Benim içimdeki olan o hırsı 70 yaşında anlattıysam ne mutlu bana. Türk milleti adına, hukuk adına, adalet adına bu kadar olur ancak başka da bilmiyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Herkese de teşekkür ediyorum bu katılıma katılanlar için.
Sağ ol.
Yürüyüş devam.